Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi dop dolu bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün zumerret ve artı buzlu marpuç tanıtacağız sizlere. Masada da görmüş olduğunuz gibi Adnan'ın kefosunu da içeceğiz. O halde ben yavaş yavaş kafayı hazırlayayım arkadaşlar. Sen de gel yakın çekim al kanka. Şurada da görmüş olduğunuz gibi biz bunu açtık önceden. Kokusu gerçekten çok hoş. İçeriğinde arkadaşlar kavun, kivi, frambuaz, muz falan var. Zaten burada da görmüş olduğunuz gibi premium tütün. Ve şöyle tahtamızı alalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biz zaten bunu dayanamayıp içmiştik. Aslında biz bunu içtiğimizde arkadaşlar tek içmiştik, buzlu olmadan beğenmemiştik. Biraz midemiz bulandırmıştı. Çünkü biraz içindeki meyveler karışık olduğu için. Ama biz de bir kere buzluyla deneyelim dedik. Bu tütünü denediğimizde benim Mr. EDS'de denemiştik arkadaşlar. Bir de Adnan'ın kefoya şans verelim dedik. Bu kadar yeterlidir. Son kez size gösterelim arkadaşlar. Bir de paketini gösterelim. Bir de arkasında. Burada Amerikan bayrağı var arkadaşlar. Artık Amerika'da mı üretiliyor yoksa başka bir yerde mi bilemiyorum. Tütünümüzü şöyle kenara alalım. Biraz tabii ki de makas vurmakta fayda var. Bir de arkadaşlar burası benim evim. Adnan evini zaten biliyorsunuzdur. Bu arka planda tek Mr. EDS kutu açılımında çekmiştik. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen lülemizi de hazırlayalım. Şuradan sipsimizi de alalım. Arkadaşlar bu tütün meyveli olduğu için şurada da görmüş olduğunuz gibi nar falan var. İçine atacağız. Şöyle bir elimizdeki şerbeti lüleyin içine bir gezdirelim arkadaşlar. Zaten Adnan'ın lülesi küçük aldığı için sorun yok. Şöyle biraz ayıklayalım.
Break my phone. I'm too scared to be alone. You the best, I need you. Playing with my heart, cause my chest is see-through. I know all these girls, how they wanna be you. If you got a shot, then how about me too? I just need your love, I just need you. I just need your love, I just need you. I just need your love, I just need you.
Şurada da görmüş olduğunuz gibi lüleyi tam göster Adnan.
Lüle zaten az tütün aldığı için güzel bir dolum oldu. Lülemiz de karardı bu arada arkadaşlar. Yaklaşık bir 6-7 aydır bu lüleyi kullanıyoruz.
Tamamdır arkadaşlar. O halde ben etrafı toparlayayım. Ondan sonra folyolamada görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi etrafı temizledik. Lülemizi hazırladık. Buyurun gelin. Şöyle son dokunuşları yapalım. Etrafa yayalım. Gerçekten güzel kokuyor arkadaşlar.
Sipsimizi de yavaşça alalım. Çok hafif bastırdık. Tamam.
I never loved like this. Push come to shove, would you shove like this? Lost in my heart, that's a deep abyss. Thinking about the
Biraz bu seferlik büyük delikler açalım arkadaşlar. Kenarlara.
like this. Push come to shove, would you shove like this?
Ortalarda az azdan devam ederiz.
Thinking about the signs that I probably missed. I put my pain in these songs. Heartbreak kid, damn, where did I go wrong?
Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Şimdi folyomuzu iyice gerdirelim.
Thought I found it once, but we never got along. I went from winning to losing, sipping on some Henny, but it's only a Tuesday. Watching how she walk and she watch how I'm moving. Praying to myself that I'm
Görmüş olduğunuz gibi folyomuzu da deldik. O halde içimde görüşmek üzere.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kömürlerimizi koyduk ve geldik. Yavaştan arkadaş açmaya başlasın. Ben de biraz düşüncelerimi söyleyeyim. Aromalarını arkadaş söyledi zaten. Meyveler falan filan var. Karışık böyle. Kivi, mivi, frambuaz tarzı meyveler var.
Tütünü de alttan tanıttı. Buzluyu ben biraz size tanıtayım. Bu bize Antalya'dan hediye geldi arkadaşlar. Bu iki çeşit buzlu marpuç var. Birisi Mia'nın, o 35 TL. Birisi de normal buzlu marpuç, o da 30 TL. Arasında pek bir fark yok arkadaşlar. İkisi de aynı diyebilirim size. Bu fitilleri arkadaşlar beyaz. Bana geldiği zaman alttan içtikten sonra ben size göstereceğim arkadaşlar. Onu dolaba koyduğunuz zaman muhakkak ve muhakkak dışına peçete, folyo ya da buzdolabı poşetinin içine koyun arkadaşlar. Çünkü dolabınıza meyve vardır, sebze vardır, et vardır. Onların kokusunu çekiyor arkadaşlar. Ve bu da içinde size ağzınıza tat bırakıyor. Gerçekten kötü oluyor. Bir de o fitilin üstünde bir tane çizgi var arkadaşlar. Kalın beyaz bir çizgi. Üstüne max yazıyor. Yani oraya kadar su dolduruyorsunuz. Bakalım yani ben şu anda gayet memnunum. Biz bunu bir iki sefer önce daha denedik arkadaşlar. Gerçekten efsane bir şey yani.
Sen biraz tadına bak. Ben düşüncelerimi söyleyeyim. Arkadaşlar gerçekten buzluyla çok güzel gidiyor bu tütün. Yani herhangi bir mide bulantısı yapmıyor. Çünkü biraz buzlu aslında tütünün tadını az da olsa kesiyor. Yani normal. Çünkü biraz soğukluk verdiği için. Yani bu meyve karışımı hafif böyle güzel bir meyve tadı var. Ağzınızda böyle mayhoş bir tat bırakıyor. Buzluyla beraber gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar bu.
Bir de ben arkadaşlar fitil dediğimde bu görmüş olduğunuz gibi beyaz.
Ben beğendim açıkçası.
Bundan paketin içinde iki tane çıkıyor. Birisi kendisi, birisi de yedek olarak. İkisini de dolaba koyuyorsunuz. Atıyorum bu buzu çözüldü. Bunu dolaba koyup diğerkini alıp takabilirsiniz.
Arada arkadaşlar size şöyle bir önerim var. Fitili çıkarıp içmeyi şey yapın, deneyin. Çünkü fazla fitilli içince nargileyi boğuyor aslında biraz da olsa.
Aynen bak şöyle mesela tut kanki.
Gördüğünüz gibi zaten. Fitil de donmuş. Bu arada çok soğuk.
Aynen arkadaşlar. Adnan'ın dediği gibi bir iki sefer böyle yapınca daha iyi oluyor.
Evet arkadaşlar, yapmanızı öneririz yani. Yapmasanız da olur aslında.
Ben yalnız size bunu söylemek istiyorum. Biz buzluyu daha yeni dolaba atmıştık. Adnan'la bir keyif için içtik. 1,5 saat içtik. Yani artık tütün yandı arkadaşlar. Öksürtüyordu, yanık tadı geliyordu. Buzluyu taktık. <laughs> Yarım saat daha devam ettik yani.
Evet.
Buzlu içtiğiniz zaman tütünün yandığının farkına varmıyorsunuz. Çünkü size ferahlık verdiği için devam ediyorsunuz.
Buzlu bu yanını gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Tütün kötü bile olsa size o ferahlığı verdiği için siz gerçekten ya iyi bir içim alıyorsunuz arkadaşlar.
Bir de biz Adnan'la bunu Lady Killer'da denemiştik. Gerçekten çok hoş oluyordu arkadaşlar.
Evet. Lady Killer, Love 66, pişmiş şeftali hepsini deneyebilirsiniz. Hepsiyle de güzel gider arkadaşlar.
Sıra gelelim tütünün tatlarına. Tütün ağzınızda mayhoş bir kavun tadı bırakıyor. Diğer meyveler de zaten muzlu, frambuazlı yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Frambuazın ekşiliği ağzınızda da mayhoş bir tat bırakıyor.
Evet. Zaten tütün yavaştan açıldı arkadaşlar. Biraz da ben bir takılayım bakayım. Sen nasıl, buzlunun etkisi var mı? Güzel oluyor mu?
Tabii ki de var arkadaşlar yani. Ben sana dedim ya, bunu önceden işimde bu kadar ferahlık almıyordum. Hani az da olsa biraz mide bulandırıyordu. Ama buzluya daha güzel gidiyor. Ben size bunu öneririm arkadaşlar. Beğenmediğiniz tütünler varsa buzluyla deneyin. Ha, tabii ki de anason falan gitmez de normal bildiğiniz ferahlık veren tütünler, işte Adnan dediği gibi Love, Lady, Killer, üzüm hepsiyle gider yani.
Tek tatlarda da güzel gider diye düşünüyorum. Kavundur, çilektir diye.
Tabii ki de yani karpuzla falan, karpuz çilek spesyal yapıp buzluyla efsane olur bence. Sen de biraz tütün hakkında düşüncelerini söyle.
Ondan önce arkadaşlar buzlu marpuç almadıysanız kesinlikle öneririm. Biz yaza doğru almayı düşünüyorduk ama sağ olsunlar Antalya'dan yolladılar bize. Gerçekten buzlu çok iyi arkadaşlar. Almadıysanız size almanızı öneririz. Çok iş görüyor yani. Biraz tütünden bahsedeyim. Arkadaşın dediği gibi ağzımda güzel bir tat bırakıyor aslında. O kavunun tadı ağırlıkta geliyor. Hafiften böyle bir mayhoş bir tat bırakıyor. O frambuazın tadı büyük ihtimal. Bu tütün içinde arkadaşlar fresh yok yani, buz falan yok, nane falan yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi buzluyla denediğimiz için fresh'e de gerek kalmıyor aslında.
Bir de ben size bunu söylemek istiyorum. Bunu içtiniz arkadaşlar. Zaten bu fitil 20 dakika sonra çözülmeye başlıyor hemen hemen. Çözüldükten sonra arkadaşlar ister istemez biraz içine su kaçtığı için çekiminizi zorlaştıracaktır. Görmüş olduğunuz gibi buradan çıkartıp yere üfleyince içindeki suların hepsi çıkıyor. Bir daha tekrar takıp içebilirsiniz.
Bir de biz şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela şu an bir fitilde içiyoruz, bir fitil hala dolapta. Bu eriyince bunu tekrardan dolaba koyup onu alıp takıyoruz. Öyle dönüşmeli olarak kullanıyoruz arkadaşlar.
Yani ben tütünü beğendim, size önerir miyim? Tabii ki de öneririm. Yani şu anda kokusu bile gerçekten çok hoş.
Görmüş olduğunuz gibi duman performansı da çok iyi. Arkamız beyaz, ışık da beyaz. Belki belli olmuyordur ama gerçekten çok iyi.
Bana göre arkadaşlar biz bu tütünü tek denediğimizde ben beğenmemiştim aslında. Benim biraz midemi bulandırmıştı. Ama buzluyla deneyecekseniz öneririm. Tek içecekseniz ben beğenmedim aslında. Tadı biraz mide bulandırıcı. Ama gerçi bünyeden bünyeye göre değişir arkadaşlar. Çünkü meyve tatları çok geldiği için, karışık olduğu için benim midemi bulandırdı. Ama bazıları sevebilir yani. Fazla bir fiyatı yok. 20 lira 50 gramlık poşeti, yaklaşık 2-3 kafa çıkıyor toprak lülede. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bir yaklaşık 5-10 dakika içip tekrardan gelelim, size duman performansını, tadını gösterelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 5-10 dakika içtik.
Duman performansını görüyorsunuz arkadaşlar.
Kavun tadı gitti arkadaşlar. Frambuaz, muz gibi tadı daha çok gelmeye başladı.
Kavun tadı gitti derken azaldı. Yani bir ilk içişe göre azaldı. Ama tamamen gitmedi.
Dumanı da görmüş olduğunuz gibi iki tarafta da denedim, hangisine daha çok çıkıyorsa.
Sen son kez bir son düşüncelerini söyle.
Boğaz yakması, mide bulantısı, baş dönmesi yok arkadaşlar. Para verilir mi? Tabii ki de verilir. Hani içilir, zevk için oturup içilir. Güzel tütün.
Arkadaşlar tütünün tadı gerçekten güzel. Yani buzluyla güzel gidiyor. Fresh şeyi verdiği için, aroması verdiği için, yani bu muzdur, işte kavundur, kividir, onun yanında güzel gidiyor. Ben aslında bu şekilde buzluyla beraber bu tütünü beğendim. Sade içişte dediğim gibi fazla beğenmemiştim ama bu sefer beğendim. Yani bu videoda da biraz buzluyu da tanıttık arkadaşlar. Buzlu da alabilirsiniz, gerçekten alınır, para verilir.
Bir de arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. Köz ocağımız balkonda. Şu anda kömür yanıyor. Masaya getiremiyorum. Çünkü biraz kötü kokuyor. Odayı pis kokutmak istemedim. Kömür ocağımızdan da çok memnunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir sene oldu değil mi? Yani hemen hemen bir sene oldu kullanalı.
Evet, YouTube'a ilk başladığımızdan beri hala aynı köz ocağını kullanıyoruz.
Aynen. Biraz kararma oldu. Tabii ki de o da olacak. Hani bazı arkadaşlar bize yazıyor hani bir ay iki ay kullandık rezidansımız patladı. Onun sebebi de arkadaşlar onun üstünde yuvarlak bir tane ızgara var. Onu çıkartıp direktman rezidansın üstüne koyuyorlar. Kömürler hemen olsun diye. Bir de ısınınca maşayla rezidansa değdirdiği zaman rezidans yarılıyor arkadaşlar. O halde hiç gerek yok. Bir iki dakika bekleyin arkadaşlar. Yuvarlak ızgarayı sakın çıkartmayın. Çıkartırsanız rezidansınız patlar.
Lafını bölüyorum. Bir iki dakika daha arkadaşlar erken olsun diye öyle yapmayın. Gerçekten hem paranızdan olursunuz hem yani ocak kullanılır arkadaşlar. Düzgün bir şekilde kullanırsanız yani bayağı uzun bir süre gider. Biz yaklaşık bir yıldır kullanıyoruz.
Ve tabii ki de yani bizim bir tane arkadaş vardı. Rezidansını patlattı. Ocak aynı duruyordu. Bir tane daha rezidans aldı. Uymadı. Rezidansı komple yaktı. Çöpe gitti yani arkadaşlar. Yazık günah. Nereden baksanız bugün bir tane rezidans 90-100 lira olmuş yani. Gerek yok ya bence. 2 dakika için 100 liranızı çöpe atacak kadar paranız varsa yapın tabii ki de. Neden olmasın?
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Buzlu marpuçu tanıttık. İşte tütünümüzü tanıttık. Güzel bir video oldu bence. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bize destek verirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Instagram adresimiz de açıklamalar kısmında vardır arkadaşlar. Veya herhangi bir yerde çıkmıştır videonun.
Bu arada senin lafını kesiyorum. Gerçekten size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sayenizde 500 aboneye ulaştık. Gerçekten çok mutlu oldum 500 aboneyi görünce. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar.
Yine doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 la. Sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tik da la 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 la. Sugar san kiriaka hey. Na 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 mer mamo pa la la hey. Mamo da chmi da mi que gusta hey. Na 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 mer mamo.